Merhabalar YouTube Genshin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde karakter rehberlerinin bir bölümünde daha devam ediyoruz. Mualani karakterinin genel özelliklerinden, yeteneklerinden, takım yıldızlarından, yadigarlarından, silahlarından, takımlarından ve malzemelerinden falan filan bahsedeceğiz. Aşağıda her birinin zamanlarını görebilirsiniz. Aynı zamanda da bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Bu genel olarak yeni başlayanlar için bir rehber. O yüzden yani aşırı detayları bulamayabilirsiniz bu videoda. Ama eğer ki detayları da merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Şimdi Mualani'nin genel özelliklerinden başlayalım. Öncelikle Mualani karakteri bir su karakteri ve büyücü olan bir karakter. Gördüğünüz gibi. Çok tuhaf bir saldırı animasyonu var. Hoşuma gidiyor açıkçası. Bunun dışında main DPS olan karakterlerden birisi kendisi nuke DPS'lerden birisi, yani bomba DPS diyebileceklerimizden birisi. Yani tek bir hasarıyla en yüksek hasarını veren, tek bir saldırıyla en yüksek hasarını veren main DPS'lerden birisi. Benzer şekilde mesela Kinik falan vardı. O tarz karakterler işte Nuke DPS deniyor. Bu da onlardan birisi. Tier listesine baktığınızda ikinci sırada 5 yıldızlılarda genellikle birinci sırada olmasını isteriz. İkinci sıradakiler birazcık daha güçsüz oluyorlar. Ki yani 5 yıldız için bu kadar dilek atıyorsanız, wish atıyorsanız en azından tier 1'de olması çok daha iyi olacaktır açıkçası. O yüzden hani ilk sırada tercih etmeniz gereken, gerekmeyenlerden birisi açıkçası. Neyse, öncelikle temel saldırı özelliklerinden bahsedelim. Bu köpek balığı var. Şöyle gördüğünüz gibi bu köpek balığıyla düşmanları işaretleyebiliyorsunuz. Ne kadar işaretlerseniz o kadar güçlü vuruyorsunuz. Böyle bir temel mekaniği var. Katlanarak artıyor saldırılarınız. Aynı zamanda oynanışı genellikle Vaporize üzerine, yani su ve ateş etkileşimi üzerine bu tarz takımları istiyor. Benzer şekilde Dendro takımlarıyla da etkileşime girebiliyor ama tabii ki de yani Burn ve Vaporize üzerine ikisi birleşince olanlara, yani hem kendisi olacak hem ateş olacak hem Dendro olacak tarzı olan takımları da kabul ediyor. Bu tarz takımları da takımlarda da kullanabilirsiniz. Gücü aynı zamanda HP ile birlikte de artıyor, yani canı ile birlikte de artıyor. Bu yüzden ekstra güçlenmesini de sağlayabiliyorsunuz. Bunu özelde ayarlayabilirsiniz, yani artefaktlarınızı falan filan. Böyle olunca daha da iyi olacaktır. Tabii crit hasarı burada daha da önemli. Ama her neyse. Bunun dışında da en kötü özelliğine gelecek olursak, bu en güçlü saldırımızı, yani tek bir hasarla vurduğumuz saldırımızı kaçırma ihtimalimiz var. Bu da bu karakteri birazcık güçsüz yapıyor açıkçası. Yani düzgün vurmazsanız eğer bütün hasarınızı kaybedebiliyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var.
Daha sonra da keşif özelliği var. Zaten burada gördüğünüz gibi suyun üzerinde gidebiliyoruz. Oldukça güzel bir özellik. Oldukça uzun süreli bir özellik. Suyun üzerinde farklı şekillerde hareket edebiliyoruz. Bu gayet güzel. Ama elbette ki hani sonsuza kadar gidemediği için çok da iyi bir yetenek olduğunu söyleyemem. Tamam, çok hızlı gidiyorsunuz suyun üzerinde. Kısa mesafeleri falan çok hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz yine su üzerinde olduğunda. Ama uzun mesafelere geldiğinde ne yazık ki tamamen güvenebileceğiniz bir karakter değil. Belli bir süre sonra suyun içerisine düşüyor, haberiniz olsun. Genel olarak özellikleri bu şekildeydi. Şimdi yeteneklerine geçelim. Yeteneklerine hemen şuradan başlayabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi su üzerinden gitmeniz gerekiyor. Sonra da şöyle bunların hepsini işaretledikten sonra, işaretleyebilirsek tabii, vuruş yaparak en fazla hasarımızı veriyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi bir anda yok oldular bile. Sonra devam edelim bakalım neresi varmış. Heh, şurada. Nere olduğu da çok görünmüyor. Ama neyse. Böyle zıplamalar falan filan. Hangisinin yukarıda hangisinin aşağıda olduğunu bu arada hiç anlayamadım ya. Neden bu kadar kötü oldu bilmiyorum ama. Yani gördüğünüz gibi eğer ki düzgün saldırı yapamazsanız gerçekten hasarınızı hiç veremiyorsunuz. Böyle bir sıkıntısı var. Ha, bir de böyle düşme sorununuz var eğer iki kere basarsanız. Hani tamam, güzel hızlı bir şekilde toplanıyor da gerçekten sıkıntı yani. Şöyle içinden geçecektik, geçemedik içinden. Neyse, yapacağım. Bu arada bekleme süresi hani yine de böyle çok da mükemmel değil açıkçası. Ama neyse. Daha iyisini de yapabilirdik elbette. Bu birazcık da benim sorunum açıkçası, o yüzden şu ikisini alacağım bir. Belki işe yarar diye. Tamam. Artık o kadara ihtiyaç yokmuş ve başaramadım ya. Gerçekten başaramadım. Şuna da hadi. Heh. Oynanışı genel olarak gördüğünüz gibi böyle. Yani birazcık zorlanabilirsiniz böyle ilk defa falan oynuyorsanız, tıpkı benim gibi. Ama ilk defa oynamıyorsanız muhtemelen alışacaksınız bir süre sonra. Yani o kadar da endişe etmenizi gerektiren bir durum olduğunu zannetmiyorum oynanış olarak. Hadi seni de işaretleyeyim.
もこもこ。
Bu arada AOE saldırıları da var. Yani etrafa saldıran, çok da hedeflere saldıran saldırıları da var. Haberiniz olsun. Bu da önemlilerden birisi. Neyse, yeteneklere gelelim şimdi. Aşağıda her birinin malzemesini görebiliyorsunuz ve aynı zamanda önem sıralamasına gelecek olursak öncelikle yeteneği, sonra patlaması, sonra da düz vuruşları şeklinde haberiniz olsun. Düz vuruşlardan başlayalım. Öncelikle gördüğünüz gibi bütün büyücülerde olan saldırıların aynısı. Herhangi bir farkı yok. Geldik buraya. Mualani hız dalgalar ve suya dair uzmanlığı sayesinde dilediği yere dilediği zaman sörf yapabilir. Mualani bu beceriyi kullandıktan sonra 60 gece ruhu puanı kazanır ve gece ruhunun lütfu durumuna girer. Bu durumdayken devamlı olarak gece ruhu puanı harcar. Puanlar tükendiğinde sona erer. Mualani camgöz sörf tahtasına binerek hareket hızını ve müdahaleye karşı direncini artırır. Mualani bu durum etkinken suda ve sıvı flojistan'da hareket edebilir. Ayrıca sıvı flojistan'dan hasar almaz. Normal saldırılar cam gözün ısırıklarına dönüşür ve Mualani'nin maksimum canına bağlı olarak gördüğünüz gibi gece ruhu tesirli su hasarı verir. Cam gözün ısırıkları havadayken kullanılabilir. Bu şekilde verilen hasar normal saldırı hasarı sayılır. Mualani bu durumdayken düşmanlarla temas ettiğinde onlara av işareti uygular ve bir dalga momentumu kademesi kazanır. 3 kademeye kadar birikebilir. Her düşmanın 0.7 saniyede bir kademe elde edilebilir. Böylelikle işte 3 düşman işaretlediğinizde en fazla hasarınızı veriyorsunuz. Mualani cam gözün ısırığını kullandığında verdiği hasar sahip olduğu dalga momentumu kademesine göre artar. 3 kademeye sahipse cam göz ısırığı cam gözün dev ısırığına dönüşür. Verdiği hasarı daha da artırır ve düşmana isabet ettikten sonra tüm kademeleri kaldırır. Cam gözün ısırığı av işareti olan bir düşmana isabet ederse işaret kaldırılır ve Mualani av işareti olan yakındaki en fazla 5 düşmana cam göz füzeleri ateşleyerek bu seferki cam gözün ısırığı kadar hasar verir ve işaretlerini kaldırır. Eğer cam gözün ısırığı ve cam göz füzeleri birden fazla düşmanı hedef almışsa verilen hasar azalır. 3 düşmanı hedef aldığında verilen hasar orijinal hasarın en fazla %72'sine azalır. Bu arada yani azalmasına rağmen oldukça güzel. Yani 5 tane düşmana çok yüksek bir hasar verdiğiniz anlamına geliyor bu. Ne kadar %72'ye düşmüş olsa da o yüzden hatta 6 düşmana bayağı iyi yani. Patlaması düşmanlara takip edebilen ve Mualani'nin maksimum canına göre gece ruhu tesirli su alan hasarı veren bir süper cam göz füzesi fırlatır. Bu kadar. Başka bir şey yok. Gelelim ekstra yeteneklere. Cam gözün dev ısırığı bir düşmana isabet ettiğinde yakında bir şamandıra oluşur. Mualani bir şamandıra aldığında 20 gece ruhu puanı yeniler. Bir gece ruhunun lütfu kullanımında bu şekilde yalnızca 2 adet şamandıra oluşturulabilir. Yakındaki bir grup üyesi bir gece ruhu patlaması tetikledikten sonra Mualani bir kademe dalga avcısının serüveni kazanır. Her kademe 20 saniye sürer ve 3 kademeye kadar birikir. Mualani fırtına patlatan atışı kullandığında tüm dalga avcısının serüveni kademelerini kaldırır ve kaldırılan kademe sayısına bağlı olarak bu fırtına patlatan atışının hasarını maksimum canının %15, %30 ve %45 kadar arttırır demiş. Burada normal işte Natlan özellikleri. Burada da Natlan bölgesindeyken Natlan'daki malzemeleri mini haritada gösteriyor. Aynı zamanda da toplanabilir eşyalarla etkileşime geçtiğinde 15 flojistan yeniliyormuş. Güzel.
Geçelim takım yıldızlara. Takım yıldızları da en önemli olanı ikincisi. Daha sonra da birinci ile altıncı önemliler. Ama elbette kasmak istiyorsanız hepsini almanız daha önemli olacaktır. Neyse, geçelim. Mualani gece ruhunun lütfuna girdikten sonraki ilk cam gözün dev ısırığını tetiklediğinde cam göz füzelerinin hasarı Mualani'nin maksimum canının %66'sı kadar artar. Bu hasar artışı için dalga kıran köpek balığı becerisinin hasar artışı kuralları geçerlidir. Ayrıca Mualani'nin gece ruhunun lütfu durumu savaşta değilken %30 daha az flojistan ve gece ruhu puanı tüketir. Yani daha ileri mesafelere gitmenizi sağlayabiliyor böylelikle. Mualani gece ruhunun lütfu durumuna girdiğinde dalga kıran köpek balığı becerisinde 2 kademe dalga momentumu kazanır. Şamandıra aldığında ise 1 kademe kazanır. Ayrıca Mualani bir gece ruhunun lütfu durumunda 2 şamandıra aldığında 2 saniye boyunca ilave 12 gece ruhu puanı yeniler. Bu etki için ısıya dayanıklı falan filan açık olması lazım diyor. Burada galiba element yeteneği güçleniyor veya patlama önemli değil. Mualani bir şamandıra aldığında 8 enerji yeniler. Bunun da açık olması gerekir. Ayrıca fırtına patlatan atışı becerisinin verdiği hasar %75 artar. Gerçekten de dümdüz bir yetenekmiş yani. Bu da element patlaması galiba. Neyse. Aylak menzilli takım yıldızının verdiği hasar artışı bir gece ruhunun lütfundan birden fazla defa tetiklenebilir şu. Bunu daha da güçlendiriyormuş bu da. Garip. Böyle birbirine tetikleyen nadir oluyordu. Ama bu da varmış işte. Neyse, geçelim silahlara. Silahlarda öncelikle elbette ki kendi silahı en önemli olanı Sörf zamanı. Ama bu Mualani karakteri için çok kolay bir şekilde elde edebileceğiniz ekstra silahlar da var. Onları da kullanabilirsiniz elbette. Burada resimlerini koyacağım ama öncelikle Sörf zamanı 5 yıldızlı zaten kritik hasar veriyor. Daha sonra da kurban yeşimi 4 yıldızlı kritik oran veriyor. Bunu alabilirsiniz. Battle Pass'te veriyor. Eğer Battle Pass'iniz varsa alabiliyorsunuz. Yoksa da zaten 3. sırada olan da Yakşe galiba ya da Yakşe'nin yüzüğü 4 yıldızlı ve can yüzdesi veriyor. Bunu direkt craftlayabiliyorsunuz. Demircilerde yapabiliyorsunuz. Oldukça kolay bir şekilde bulabileceğiniz silahlardan birisi, bence gayet güzel. Daha sonra geçelim yadigarlara. Yadigarlarda Obsidian Codex almanız gerekiyor. Bunu Natlan bölgesinde alıyorsunuz zaten. Öncelikle şurası zaten her zaman can alıyor. Burası her zaman saldırı alıyor. Daha sonrasına geldiğimizde ise burada element ustalığı mıydı? Yo, element ustalığı değildi, pardon. Can yüzdesi birinci sırada, sonra element ustalığıydı. Burada su hasarı, sonra can yüzdesi. Buraya geldiğimizde de kritik hasar almamız gerekiyor. Kritik oran değil bu arada. Kritik hasar almamız gerekiyor. Bunun tam olarak neden olduğunu bilmiyorum bu arada. Araştıracaktım. Araştırmayı unutmuşum bak. Neyse. Alt özellikleri olarak da öncelikle kritik hasar almanız gerekiyor. Daha sonra can yüzdesi almanız gerekiyor. Daha sonra element ustalığı, kritik oran ve enerji yüklemesi almanız gerekiyor bu karakterde, haberiniz olsun. Neden böyle olduğunu, yani kritik hasarının daha fazla olduğunu tam olarak emin değilim. Belki yorumlara yazarım eğer hatırlarsam, haberiniz olsun. Neyse, şimdi geçelim takımlara.
わあ、
Mualani karakterinde az önce dediğim gibi Vaporize takımları en önemli olanı ki burada da en önemli karakterler elbette Mavuika ile şurada gelelim. Xiangling karakteri, bu iki karakter oldukça iyi oluyorlar. Benzer şekilde diğer sub DPS'ler, supportlar yani Pyro olanların hepsini de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Mesela bakalım şurada Dehya var mesela, bunu da kullanabilirsiniz benzer şekilde ya da Pyro Traveler'ı da kullanabilirsiniz benzer şekilde. Aynı zamanda dediğim gibi ateşin yanında bir de doğal etkileşimine de odaklı takımları da yapabilirsiniz. Tabi Kinik değil ama Emilie olur mesela ya da Nahida olur, her zamanki gibi bu tarz karakterleri de kullanabilirsiniz. Dendro etkileşimi verenleri, Dendro sub DPS'lerini vesaire. Ve bunların dışında da hani böyle iyi olabilecek Xilonen var. Her zamanki gibi. Bir de aynı zamanda Mualani'ye destek olacak bir su karakteri de olabilir ki bu en önemlisi elbette Furina karakteri, bu tarz karakterleri de kullanabilirsiniz. Genel takımları ama dediğim gibi ateş etkileşimine ya da ateş doğa etkileşimine dayalı olan takımlar olması gerekiyor. Daha doğrusu su ateş ve su ateş doğa etkileşimine dayalı olan takımlar olması gerekiyor. Gelelim malzemelerine.
を見失った時は高い。
Malzemelerinde öncelikle yetenekleri için şuraya gelmeniz gerekiyor. Burada pazartesi ve perşembe günü gelmeniz gerekiyor. Buradakiler değil elbette. Ya da pazar günü gelecekseniz rekabet felsefesi isminde onu toplamanız gerekiyor. Daha sonra canavarlarımız var. Canavarlar için her zamanki gibi buraya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz şuraya. Daha sonra burada düşmanlar diyorsunuz. Şurada kolay düşmanlar diyorsunuz ve Natlan'ın insanlarını, kabile savaşçılarından şu malzemeleri topluyorsunuz. Daha sonra bitkimiz var. Bitkimizi yani size nasıl göstereceğimi tam olarak bilmiyorum. Şu yani Mualani olsaydı ben de direkt gösterebilirdim de Mualani olmadığı için buradan bakayım bulabilirsem göstermeye çalışacağım. Şundan toplamaya git diyorsunuz. Burada yerleri gösteriyor size. Bunları toplamanız gerekiyor. Eğer Mualani varsa Mualani'den otomatik olarak da zaten orayı seçebiliyorsunuz. Daha sonra haftalık boss'umuz var. Haftalık boss için şurada Fontaine'e geliyorsunuz. Fontaine'de şurada Narval'a gelmeniz gerekiyor. Narval'dan bu malzemeyi topluyorsunuz. Sönük kütleyi ve daha sonra normal boss'umuz var. Normal boss'umuz da burada gördüğünüz gibi. Ya bunun normal boss'u açıkçası çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Ama eğer ki hani zindanların içindeyseniz falan daha güçlü olabiliyor. Eğer ki sizde de öyle bir durum varsa genel olarak Furina tarzında karakterlere ihtiyaç duyuyorsunuz açıkçası. Yani su etkileşimine dayalı olanlar ve uzak mesafelere su etkileşiminde bulunabilen karakterlere ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunlar varsa çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz bunu. Çünkü belli bir noktada ateşe dönüşüyor kendisi de ve uçuyor. Uçtuğu için hani aşağılara saldıranlarla yapamıyorsunuz ama Furina gibi mesela yukarı saldıranlarla ya da su okçularıyla çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz bu boss'u. Haberiniz olsun, ben direkt keseceğim ama.
Çok uğraşmak istemiyorum açıkçası bu boss'ta. Dediğim gibi oldukça basit bir boss. Eğer ki güçlüyseniz zaten herhangi bir şey yanınızda getirmenize gerek yok. Direkt herhangi bir takımla kesebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi, çünkü dönüşmesine zaman kalmıyor genellikle. Dönüşmesi bayağı uzun sürüyor bu boss'un. Ama neyse, Mualani genel olarak böyle bir karakterde. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin. Aynı zamanda yine hatırlatayım. Yani bu genel olarak yeni başlayanlar için bir rehber olduğu için eğer başka sorularınız varsa, Mualani ile ilgili daha detay sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum bu tarz yorumları, haberiniz olsun. Neyse hadi görüşürüz.